Denizin altı karanlık, sessiz ve sonsuz. Ama o sessizliğin bir zamanlar yankılanan bir kalp atışı vardı. Bir devrin, denizlerin tartışmasız hükümdarının, Megalodon'un. altmış tonluk bir canavar düşün. Bir otobüs kadar uzun, bir arabayı tek ısırıkla parçalayan çeneler ve on sekiz santimetrelik dişler. Her biri jet gibi keskin. Onun yüzdüğü yerde hiçbir canlı güvende değildi. Milyonlarca yıl boyunca okyanusların krallığını elinde tuttu. Ama bir gün o dev sessizce kayboldu. Sanki hiç var olmamış gibi. Bilim insanları onun iki buçuk milyon yıl önce yok olduğunu söylüyor. Ama bazı denizciler hala dev gölgelerden, garip sonar sinyallerinden söz ediyor. Gerçekten yok mu oldu? Yoksa sadece gözden mi kayboldu? Megalodon'un hikayesi milyonlarca yıl önce Otodus adı verilen antik köpek balığıyla başladı. Zamanla evrimleşti, büyüdü, güçlendi ve sonunda tarih sahnesine dev gibi çıktı. Boyu on sekiz metreye, ağırlığı altmış tona ulaştı. Yani bir megalodon bir balinayı tek hamlede avlayabilecek kadar güçlüydü. Onun dişleri bugün bile deniz tabanında sessiz tanıklar gibi duruyor. Bazı fosillerde balina kemiklerine işlemiş megalodon izleri var. Bu sadece bir ısırık değil, tarihin ta kendisi. Megalodon'un iskeleti hiçbir zaman bulunamadı. Çünkü vücudu kıkırdaktandı. Ama geride bıraktığı her diş, her iz onun bir zamanlar nasıl bir canavar olduğunu anlatıyor. Fakat o dönemin denizleri sadece Megalodon'a ait değildi. Bir başka dev vardı. Leviathan. Bir balina ama yırtıcı bir balina. Dişleri T-Rex'inkinden bile büyük. Uzunluğu on yedi metreye kadar ulaşıyordu. Ve bu iki dev aynı okyanusta yaşıyordu. Düşünsene, bir yanda on sekiz metrelik megalodon, diğer yanda on yedi metrelik Leviathan. İkisi de balinaların peşinde. Karşılaştıklarında neler olduğunu hayal edebiliyor musun? Okyanusun karanlığında iki devin çarpışması. Bir sarsıntı gibi, bir depremin altında gibi. Sonra dünya değişti. Sıcak tropikal sular yavaş yavaş soğumaya başladı. Kuzeyde buzullar büyüdü, deniz seviyesi düştü. Balinalar göç etti. Planktonlar azaldı ve megalodon açlıkla tanıştı. Tropikal sulara bağımlı olan bu devin yaşam alanı daraldı. Yavrularını doğurduğu sığ sular kurudu. Barınacak yer kalmadı. Yeni doğan megalodonlar korumasız kaldı. Avcılar tarafından yok edildi. Bir zamanlar okyanusların kralı olan o yaratık yavaşça sahneden çekildi. Tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Ama ya tam olarak öyle değilse, bazı sonar kayıtlarında tanımlanamayan dev gölgeler görüldü. Pasifik'in üç bin metre derinliğinde bilinen hiçbir canlıya benzemeyen bir sinyal. Bilim insanları balina olabilir dedi. Ama bazıları o kadar emin değildi. iki bin on dokuzda Güney Afrika açıklarında yaklaşık yirmi metre uzunluğunda bir silüet kameraya yakalandı. Görüntü kısa süre içinde ortadan kayboldu. Ama soru kaldı. O neydi?
Bazıları bunun megalodon olduğunu iddia etti ve söylentiler yayıldı. Hatta Discovery Channel Megalodon Yaşıyor adlı bir belgesel yayınlandı. Ama sonra ortaya çıktı ki belgeseldeki bilim insanları aslında oyuncuydu. Görüntüler sahteydi. Yine de insan aklı bir kere o düşünceye kapıldı. Ya gerçekten hala yaşıyorsa? Gerçek şu ki Megalodon'un hala yaşadığına dair hiçbir somut kanıt yok. Eğer yaşasaydı balinalarda dev ısırık izleri olurdu. Dev dişler yeniden deniz tabanında bulunurdu. Ama bulunmuyor. Üstelik Megalodon'un yaşadığı tropikal sular bugün artık o kadar sıcak değil. Mariana Çukuru gibi yerlerde ise hayatta kalması imkansız. Basınç, karanlık ve besin eksikliği onu orada yaşatmaz. Ama biliyor musun? Bilim insanları bugün denizin sadece yüzde beşini keşfetti. Geri kalan yüzde doksan beşi hala karanlıkta. Ve karanlık her zaman bir sır saklar. Belki Megalodon gerçekten yok oldu. Ama onun hikayesi denizin derinliklerinde yankılanmaya devam ediyor. Bir gün bir denizaltı kamerası o karanlıkta dev bir gölge yakaladığında belki de insanlık yeniden sarsılacak. O gün geldiğinde tek bir soruya yankılanacak. Bu bir efsane mi yoksa tarih geri mi dönüyor? Okyanuslar hala insanlığın en karanlık aynası ve belki de o aynanın derinliklerinde Megalodon hala bizi izliyordur.